Burada maalesef birçok alanda Yahudi tarihçilerin çok ciddi yönlendirmeler vardır. Ben kendi alanımı biliyorum, diğerlerini bilmiyorum. Öyle bir hava estirirler ki Filistin bölgesinde asırlardan beri onlar var. Dünyanın en büyük imparatorluklarını bu bölgelerde kurmuşlar. Başka birisi yok. sekiz yüz yetmiş sekizde Orta Doğu'ya yeni bir aktör geliyor. Bunlar Türkler. Mısır'da bir Türk devleti kuruyorlar Tulunoğulları ve Gazze ve Filistin bölgesini ele geçiriyorlar. Toplam hesaplıyoruz. Filistin ve Kudüs'te Türk hakimiyeti sekiz yüz yirmi yıl, Roma altı yüz seksen altı yıl, Yahudi hakimiyeti beş yüz on beş yıl. Yani bırakın birinciliği, ikinci sırada bile Yahudiler Filistin ve Kudüs'ü tarih boyunca yürütmedi, yönetemediler. Burada şunu şu aklımızda tutalım arkadaşlar. Orta Doğu'da hangi hadise ve hangi kurumun kaldırırsanız kaldırın altına mutlaka Türklerin izi çıkar. Osmanlı Roma gibi dünyanın en zor yerlerinde hüküm sürdü. Balkanlarda, Kafkaslar'da, Anadolu'da, Orta Doğu'da. Bu bölgeler bugün baktığımızda her türlü problemin, çekişmenin, savaşın olduğu bölgeler. Bu bölgelerde altı asır hüküm sürmek çok zor bir şey. Bu bizim büyük organizasyon yeteneğimiz ve savaşçılığımız sayesinde olan bir şeydir. O yüzden diyoruz ki altı asır süren Osmanlı İmparatorluğu sadece bir imparatorluk değildi. Son dünya düzeniydi.